Libya'yı ziyaret eden Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, darbeci Hafter'in her an Trablus'a saldırabileceğini açıkladı. Libya'da bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Libya Başbakanı Faiz Es-Serraj'la görüştü. Görüşmenin ardından Bakan Çavuşoğlu açıklamalarda bulundu. Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Libya'ya güçlü destek vermeli. Sahada bir sükunet var. Halk hizmet bekliyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolü altında yaşayan halkın beklentileri var. Temel hizmetlerin verilmesi lazım. Geçmişte firmalarımızın çalışmaları var, alacakları var. Firmalarımızın teminat mektupları var. Bunları da bir komisyon halinde görüşülüyor. Gelecek hafta bir heyet Türkiye'ye gelecek. Bunları da ele alıyoruz. Libya'da sorun çözülmüş değil. Karmaşık bir durum var. Hafter her an Trablus'a saldırabilir. Bu saldırıların bir menzili var. Cufra ve Sirte bu menzilin içine giriyor. Hafter ve destekçileri hazırlık yaparken, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin meşru endişelerini de herkesin anlaması gerekiyor. Buraların Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne verilmesi gündemde. Masadan kaçan Hafter oldu. Hafter kaçarken, Hafter'e bu kadar güçlü destek verenler ikna edebildi mi? Bizce ikna etmek istemediler. Biz bu çabaları sürdürüyoruz. Kahire girişimi gibi ölü doğan girişimlerden bir fayda olmaz dedi. İrini operasyonu kapsamında Libya'ya gemi gönderen Almanya'ya da seslenen Çavuşoğlu, Almanya, Berlin Konferansı'nın ev sahibi. Almanya'nın tarafsız olması gerekiyor. Fransa'nın baskısı ile Almanya gemi gönderdi. Onların da çok gönüllü olduğunu düşünmüyoruz dedi.